Kayı Alp. Kayı Alp. Artık senin bir adın var. Sana bu adı Kayı'nın beyi Osman verdi. Sana Kayı'nın geleceği dedi. Seni terk etmeyeceğim oğlum. Seni anasız koymayacağım. Senin için yaşayacağım. Senin ve Kayı'nın geleceği için.
Ne vakit toplanacak bu toy bey?
Vakit tamamdır hatun. Hazırlıklı olasın. Osman çıkıp gelirse ortalık karışacaktır. İhtimal ki Selcan da ataşa odun atacaktır. Sen Lena ile birlik olup ne yaptıklarına bakasın. Ayağımın altında dolaşmalarına mani olun, kafidir. Osman'ın defteri dürüldüğünde Selcan da Bala da sürgün edilecek.
Baba, sen ne dersin?
Aygül, ne vakit döndün kızım? Nereden gelirsin?
Görülecek bir iş vardı, görüp geldim. Ne diye sual edersin?
Gerçekten uyur muydun? Yoksa gizli gizli bizi mi dinlerdin?
Gündüz vakti işitilmemesi gereken şeyler mi konuşurdunuz?
Aygül, senin bu asi tavırların daha ne kadar sürecektir böyle? Ha? Beni ne vakit baba yerine koyacaksın?
Baba gibi davranmaya başladığın vakit.
Vur baba! Vur! Korkma!
Elimden bir kaza çıkmadan gidesin buradan. Haydi!
Gel oğlum. Gel. Sen büyüyüp kılıç tutana kadar ananın göreceği muamele işte budur. Gel. Gel.
İşitirsin değil mi Dündar Bey'im? Daha şimdiden torununu sana karşı doldurmaya başladı. Bunlar hep Osman'ın yüzünden. Osman evvela oğlunu aldı elinden, imdi kızını ve dahi torununu da alacak.
Gereken yapılacak derim sana hatun. Daha neyi üstelersin?
Kararından dönme diye derim Dündar Bey'im. Çünkü ben dönmeyeceğim.
La havle.
Dönmeyeceğim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.